Efendim programımıza kaldığı yerden yine birbirinden başarılı konuklarımızla devam ediyoruz. Sizlere İstanbul'un Çağlayan ilçesinden sesleniyoruz. Ofis mobilyaları alanıyla karşınızdayız. Bu alanda sizlere en güvenilir hizmeti kim sunuyor? Tabii ki Nehir Ofis Mobilyaları sunuyor. İşletme sahibimiz Ahmet Beylerden de tam bu noktada güzel bilgiler alacağız. Ama gelin öncelikle bir kendilerini de tanımış olalım. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim mağazamıza geldiğiniz için.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizleri de tanımış olalım.
Merhabalar, ben Ahmet Biral, orman endüstri mühendisiyim. Yaklaşık 30 yıla yakındır ofis mobilyaları sektörü içerisindeyiz. 2010 yılından bugüne kadar da eşim Mimar İnci Biral'la beraber kurduğumuz Nehir Ofis Mobilyaları adıyla müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok memnun olduk efendim. Peki burada neler yapıyoruz genel olarak?
Burada Kağıthane Caddesi İstanbul'da ve Türkiye'de en eski ofis mobilyacılarının bulunduğu bir cadde. Biz de burada başta İstanbul merkezli olmak üzere sizden değerli olmasın birçok firmaya hizmet veriyoruz. Burada çok geniş bir ürün yelpazesiyle müşterilerimizin isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Bizim sektörümüzde beklentiler çok fazla. Bazı müşterilerimiz şu an içinde bulunduğumuz gibi böyle ağır takımlardan hoşlanır. Kimileri daha minimal takımlardan hoşlanır. Kimisi modern takımlardan hoşlanır. Bazı müşterilerimiz ekonomik anlamda daha düşük bütçelerle işlerini çözmeye çalışırlar. Bazı müşterilerimiz daha gösterişe önem verirler. Tüm bu beklentilere cevap vermek adına oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken işimizi severek yapıyoruz. İşimizi dürüstlükle yapıyoruz. Bir defa bizimle çalışmaya başlayan müşteri kelimesini pek kullanmak istemiyorum. İş ortaklarımızla hep uzun soluklu ilişkilerimiz oluyor. Ve bu sesli gazeteyle, bu referanslar aracılığıyla da birlikte sağ olsun yeni müşteriler elde ediyoruz. Bu şekilde Çağlayan'da işte 1000 metrekare içinde bulunduğumuz mağazamızda hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Aslında model model her farkla dediğiniz gibi her tarza hitap eden bir kitlemiz var. Türkiye'nin de dört bir yanına aynı zamanda yurt dışına da hitap ediyoruz dedin, satışlarımızı sunuyoruz dedin. Peki efendim şunu sormak istiyorum sizlere. Online olarak bir görüşme mi sağlıyorsunuz yoksa bir katalog gönderip onlar mı kendileri seçiyorlar? Ölçü bazında da sizlere söylemeleri gerekiyor. Bunu işleyişi nasıl sürdürüyorsunuz?
Şöyle, her işi gerektiği gibi yapmak lazım. Şimdi bu anlamda kataloglarımız son derece başarılıdır, geniştir. Mağazamıza gelemeyecek kişiler bile kataloglarımıza baktıklarında ürünü ellemişçesine, dokunmuşçasına detaylarını anlayabilecek şekilde kataloglarımızdan ilerleyebilirler. Bu anlamda başta İstanbul merkezi olmak üzere dediğim gibi çeşitli yerlere gönderim yapabiliyoruz. Burada özellikle ihracat tarafında en önemli etken Ürünlerin paketlemesiyle ilgili olmaktadır. Yani ürünlerimiz bizim kaba ürünlerdir, ağır ürünlerdir, büyük ürünlerdir, büyük parçalı ürünlerdir. Bu yüzden burada ambalajlama, paketleme çok önemli olmakta. Biz de bu konuda gereken özeni gösterdiğimiz için yaptığımız işlerde, yurt dışı satışlarımızda ürünler sapasağlam ya da çok az hasarlı bir şekilde yerlerine ulaşmakta. Bu şekilde de müşterilerimizin memnuniyetini kazanmaktayız.
Tabii ki ihracatımızda belli bir kapasite olması gerekiyor ki siz o ürünleri gönderin. Tek perakende bir biçimde de gönderim sağlanamıyor. İzleyicilerimiz de bilgilenmiş olsun. Aslında baktığımızda dediğiniz gibi en eski caddede bulunduğumuz için bu bölgede de sizler gibi aynı işi yapan çok fazla işletme gördük, firma gördük. Peki sizin bu noktada farkınız nedir? İzleyicilerimiz neden Nehir Ofis Mobilyalarını tercih etmelidir?
Şöyle, sağ olsunlar, komşularımızla da iyi komşuluk ilişkileri bulundurmaya çalışıyoruz. Çeşitli kaynaklardan. Mağazamızın metrekaresi de, ürün çeşitliliği de oldukça fazla olduğu için çeşitli kaynaklardan müşterilerimiz geliyor. Bu anlamda bizim neden bizi seçsinler? Şimdi biz şirketlerin satın alma yetkilileriyle, şirket sahipleriyle, ki bunlar daha konuya hakim kişilerdir. Bunlarla görüşebildiğimiz gibi sıfırdan siz yeni bir ofis kurdunuz, mobilya alacaksınız. Sizler de gelebiliyorsunuz. Genel olarak bizim mesleğimizin işleyişi şöyledir. Siz gelirsiniz, ofisim var, mobilya ihtiyacım var. Biz sizden ofisinizin ölçülerini sorarız, zevklerini sorarız, bütçelerle ilgili hangi modelleri beklediğinizi, istediğinizi sorarız. Ona göre siparişinizi alırız ve bu siparişler 10 ile 20 günlük bir sürede sizlere teslim edilir. Ama bu konuya biraz uzak, ilk kez ofis kuracak kişiler bazen gelirler, ya ben hemen geleceğim, hemen almak istiyorum, yarın açılışım var, 2 gün sonra açılışım var dediklerinde ne yapacağız? Yani burada da bir adım daha öne çıkıyoruz. Oldukça geniş bir ürün yelpazemiz, ürün çeşitliliğimiz var. Bunun yanında depomuzda ayrıca 1000 metrekareden fazla alandaki bir depomuzda da bazı koltuk ve mobilyaları hazırda bulunduruyoruz. Böyle acil ihtiyaçları olduklarında müşterilerimizin de o anlamda ihtiyaçlarını görmek adına hızlıca teslim ediyoruz. Bu da önemli bir avantaj teşkil ediyor. Bunun yanında 10 yıl aşkın bir süredir faaliyet gösteriyoruz. Yanımızda çalışan 10 kişilik kadromuz var, ekibimiz var. Bu iş bir makinenin çarklarıyla, dişleriyle ilgili bir şeydir. Dişlerden bir tanesi bozuk olsa bile iyi netice alınamıyor. Beraber çalıştığımız Nehir Ofis ailesi olarak satıştan montaja kadar herkes işini severek yapar. Deneyimlidir, tecrübelidir. Bizim mottomuz Nehir Ofis Mobilyaları mutlu ofisler kurardır. Ve biz bunu her müşterimizde yapmaya çalışırız. Burada genelde ne olur? Bir iş yaptığınızda hani işveren ya da patron elemanlarına, montajcısına sorar. Şikayet var mı der. Biz şikayetten değil, teşekkür aldık mı?
Bizi memnun etti mi, güzel sözler söyledi mi diyerekten bu şekilde cevapları alırız. Hani bir farklı bakış açısı getirmeye çalışıyoruz işimize.
Çok güzel. Efendim peki izleyicilerimiz sizlerden bu hizmetlerden, bu güzel hizmetlerden faydalanmak için hangi platformlardan ulaşabilirler? Aynı zamanda tekrar söyleyelim, Çağlayan'ın neresindeyiz?
Mağazamız Çağlayan Mahallesi, Kağıthane Caddesi, No 68'de bulunmaktadır. İstanbul içinde ortada olan bir yerdir. Yani Anadolu ve Avrupa yakasına ulaşım güzergahlarıyla gerek birinci köprüden gerek ikinci köprüden kolaylıkla gelinebilecek bir yerdir. Bizim mağazamız her ne kadar Kağıthane Caddesi'nde bir takım parkla ilgili sorunlar olmasıyla birlikte mağazamızın önünde müşterilerimiz için sürekli araçlarıyla geldiklerinde park edebilecekleri bir yer bulunmaktadır. Dolayısıyla direkt mağazamıza gelebilirler. Online web sitemizden iletişime geçebilirler, orada görebilirler. Sosyal medya üzerinden paylaşımlarımızı takip ederler. Orada beğendikleri ürünlerle bizden destek alabilirler. Bununla beraber kataloglarımızı isteyebilirler. Çeşitli yerlerden kataloglarımız link olarak onlara gönderilmekte. Buralardan bizlerle irtibata geçebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın sonuna geliyoruz. Sonuna gelirken izleyicilerimize, potansiyel iş ortaklarınıza neler söylemek istersiniz?
Hepsine teşekkür ediyoruz. Nehir Ofis Mobilyaları kurulalı 10-12 yıl gibi bir süre oldu. Bu dönemde sizin de burada olmanıza vesile olan bir şekilde işini iyi yapan bir firma olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Dediğim gibi müşterilerimize dürüst bir şekilde yaklaşıyoruz. Babamızdan bana kalan en büyük sermaye oğlun yüzün kızarmasını bilsin lafıydı. Yani müşterilerimize ürünü bir gün geç göndermeyi bırakın. Hani verdiğimiz sözde bir saat geç bile verdiğimizde mahcup oluyoruz. Bunun sıkıntısını yaşıyoruz. O yüzden müşterilerimiz bizlere güvensinler. Biz onlar için en doğru çözümleri sunarız. Ürünlerimizin arkasında durarız. Teşekkür ederim sizlere mağazamıza geldiğiniz için.